Merhaba sevgili öğrenciler. Türkçe öğretmeni Bengü Göncel ben. Sizlerle bu videomuzda zamirler yani adıllar konusunda etkinlikler yaparak konumuzu pekiştireceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk etkinliğimizde aşağıdaki cümlelerde geçen zamirleri bulup bu zamirlerin türlerini belirleyiniz demiş. Tek tek okuyalım, zamirlerimizi tespit edelim, ardından da türünü söyleyelim. Hiçbirinizin destek olmadığını fark ettim sonunda cümlesinde hiçbiriniz bana destek olmayan kişilerin isminin yerini tutmuş. Ama belli şekilde, yani kesin şekilde kim olduklarını göstermediği için biz buna belgisiz zamir diyoruz. Bulmaca çözerken onlar sürekli gürültü yapıyorlardı cümlesinde ise onlar sözcüğü gürültü yapan kişilerin isminin yerini tutmuş. Bildiğiniz üzere ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcükleri insan isimlerinin yerini tuttuğu için biz onlara kişi yani şahıs zamiri diyoruz. Tabii burada şu hatırlatmayı yapmakta fayda var. O ve onlar sözcükleri kimi zaman insan dışındaki varlıkların isminin yerini de tutarlar. O zaman onlara işaret zamiri deriz. Ama cümlede o ve onların insanların isimlerinin yerini tuttuğundan eminsek onlara da kişi zamiri deriz. Bir sonraki cümlemizde gitmeden önce kimi aramayı düşünüyorsunuz? Bu bir soru cümlesi. Soruyu kimi sözcüğüyle sormuşum. Şimdi bildiğiniz üzere birçok soru bildiren sözcük var. Bunlar sıfat olabilir, zamir olabilir. Daha sonra ileride göreceğimiz farklı sözcük türleriyle kurulmuş olabilir bu soru cümleleri. Biz burada kimi sözcüğüne bir bakalım. Kimi aramayı düşünüyorsunuz derken aramayı düşündüğümüz kişinin zaten ismini soruyoruz. Yani kimi sözcüğü bu cümlede soru yoluyla aramayı düşündüğümüz kişinin isminin yerini tutuyor. O zaman kimi sözcüğüne soru zamiri deriz. Bir yöntem daha size tavsiye edebilirim. Eğer soru bildiren sözcüğün zamir olup olmadığından emin olmak istiyorsanız soruya cevap da verebilirsiniz. Ne demek istiyorum? Kimi aramayı düşünüyorsunuz? Onu aramayı düşünüyorum. Onun sözcüğü zamir. Gördüğünüz üzere verdiğiniz cevap zamir olduğu için sorduğunuz soruya da zamir diyebilirsiniz. Ya da soru zamirlerinin cevapları isim de olabilir. O zaman verdiğimiz cevap isimse yine sorduğumuz soru da zamirdir. Örnek vereyim. Kimi aramayı düşünüyorsunuz? Annemi aramayı düşünüyorum. Annem isimdir. Verdiğiniz cevap isimse sorduğunuz soru zaten o ismi buldurmaya yönelik olduğu için soru cümlesinde ismin yerini tutmuştur ve kimi sözcüğü soru zamiridir.
Bir sonraki cümlemizde Ali'nin yazısı seninkinden daha düzenli olmuş. Ali'nin yazısı senin yazın. Bu böyle düşünürsek eğer oradaki ki ekinin yazı sözcüğünün yani yazı isminin yerini tuttuğunu görürsünüz. Bu arada tabii ki sen de kişi zamiridir. Ama buradaki ki'nin yazı isminin yerini tuttuğunu söylersek bildiğiniz üzere ki ilgi zamiriydi, ek halinde bir zamirdi. O zaman buna ek halindeki zamir diyebiliriz. Sevgili öğrenciler, zamirler sözcük halindeki zamirler ve ek halindeki zamirler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bunu tekrar hatırlatmak isterim. Sözcük halindeki zamirler kendi içinde gruplara ayrılıyor. Ek halindeki zamirler ise kendi içinde. İsterseniz hatırlatalım. Sözcük halindeki zamirler kişi zamirleri, belgisiz zamirler, soru zamirleri, işaret zamirleri ve dönüşlük zamirleridir. Ek halindeki zamirler ise ilgi zamiri ve iyelik zamiri olmak üzere iki gruba ayrılır. Örneklerimize devam ediyoruz. Kendisini akıllı zannediyor herhalde. Kendisinin zamiri burada onun isminin yerini tutmuş. Birinin isminin yerini tutmuş. Kendi aslında onu sözcüğüyle burada aynı biliyorsunuz. Yani şahıs zamiriyle aynı aslında. Biz bunları dönüşlük zamiri diyoruz. Kendim, kendin, kendi ya da kendisi, kendimiz, kendiniz, kendileri. Bunların dönüşlük zamiri olduğunu hatırlatıyorum. Bazen de bu dönüşlük zamirleri kişi zamirleriyle birlikte kullanılırlar. Sadece pekiştirme görevi görürler o zaman da. Örnek verecek olursak, bunu ben kendim yaptım cümlesinde bakın hem ben kullanıyorum hem kendim kullanıyorum. Yanlış bir kullanım değildir. Anlamı pekiştirmek için kullanılır. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Bir sonraki etkinliğimiz ise aşağıdaki cümlelerde geçen zamirleri bulunuz. Bu zamirlerin hangi varlığın yerine kullanıldığını örnekteki gibi belirleyiniz. Bakalım. Bir örnek vermiş. Önce onu inceleyelim. Ali geliyor. O benim en yakın arkadaşım. Şimdi burada o sözcüğü Ali'nin ikinci cümlede isminin yerini tutmuş. O zaman o Ali'nin isminin yerini tutmuştur. Şimdi biz de ikinci cümlede zamirimizi bulalım. O zamirin hangi varlığın yerini tuttuğunu belirtelim. İşte okulumuzun bahçesi. Teneffüslerde burada oyun oynuyoruz. Burada bir yeri işaret ediyor. Birinci cümlede o yerin neresi olduğu belli. Okulumuzun bahçesi. O zaman burada sözcüğü okulun bahçesinin isminin yerini tutmuştur. Macera romanlarını seviyorum.
Diğerlerini daha az okuyorum. Diğerlerini sözcüğü burada macera romanları dışındaki romanların isimlerinin yerini tutmuş. Macera romanlarının dışındaki romanları daha az okuyorum dememiş, diğerlerini demiş. O zaman diğerlerini burada diğer romanların isminin yerini tutmuştur diyoruz. Annem, babam, ben ve kardeşim yarın pikniğe gidiyoruz. Biz piknikleri çok severiz. Fark etmişsinizdir, burada birden fazla zamir var bu cümlede. Biz bir tanesini örnek olarak aldık ama diğerlerini de anlatalım. Biz sözcüğü burada annem, babam, ben ve kardeşimin isminin yerini tutmuş. Diğer zamirleri de belirtelim. Annem derken oradaki M eki iyelik zamiridir. Babam derken M eki iyelik zamiridir. Ben kişi zamiridir. Kardeşim derken im yine iyelik zamiridir. Bir sonraki cümlede kalemim yere düştü, onu oradan alır mısın? Burada ise kalemim derken im ekinin iyelik eki olduğunu görüyoruz. Onu oradan. Onu kalem sözcüğünün isminin yerini tutmuş mu? Evet. Oradan da yerin isminin yerini tutmuş mu? Evet. O zaman onu ve oradan da kalem ve yer sözcüklerinin isminin yerini tutmuştur. Eren ve Duygu çok çalışkan. Onlar ikiz kardeştir. Onlar dediği kişiler Eren ve Duygu'dur. O zaman Eren ve Duygu'nun ismini tekrar kullanmak yerine onlar demişiz. Onların kişi zamiri olduğu ortada. Sıranın üzerinde kitaplar var. Birkaçını okumalısın. Birkaçını sözcüğü sıranın üzerinde duran kitaplardan bazılarının yerini tutmuş. O zaman burada birkaçını sözcüğü sıranın üzerindeki kitapların isminin yerini tutmuştur. Belgisiz zamiri olduğunu da söyleyebiliriz. Şunlar yeni çıkan şiir kitapları. Buradaki şunlar sözcüğü yeni çıkan şiir kitaplarını işaret etmektedir. O zaman şunların da işaret zamiri olduğunu görüyoruz. Bir sonraki cümlemizde şu okula yeni gelen arkadaşımız Arda. Şu sözcüğü cümlenin devamında aslında söylediğim ismin yani Arda'nın isminin yerini tutmuştur. İşaret yoluyla o zaman şu da yine bir zamirdir. Bu ev Eylül'ün, beriki de teyzemlerin. Buradaki beriki sözcüğü teyzemlerin evinin isminin yerini tutmuş. Teyzemlerin evi dememişim, beriki demişim. O zaman beriki de yine ev sözcüğünün isminin yerini tutmuştur. Bir sonraki etkinliğimizde Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun işaret zamirlerini yazınız. Şimdi biliyorsunuz işaret zamirleri aslında bu, şu, o sözcükleri ve bunların ek almış halleridir. Zaten bilgiyi de vermiş. Bu bilgiyi okuyalım. İsimlerin yerini işaret yoluyla tutan sözcüklere işaret zamiri denir. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, buraya, şuraya, oraya, burası, şurası, orası, öteki işaret zamirleridir. Şimdi bakalım örneklerimize. Her gün orası benim, burası senin gezip dolaşıyor. Sevgili öğrenciler, tabii ki buralara istediğiniz işaret zamirlerini yerleştirebilirsiniz. Bu, şu, o sözcükleri farklı ekler alarak isimlerin yerlerini cümlelere uygun şekilde tutabilirler. İkinci cümlemizde ise kirli elleriyle şuraya dokundu. Hemen temizleyelim. Şuraya sözcüğü dokunduğu yerin isminin yerini tutmuş. Tabii buraya getirebilirdiniz, oraya getirebilirdiniz. Uygun olan herhangi birini getirmek mümkündür. Şuraya tercih ettik biz bu etkinlikte. Dokunduğu yerin isminin yerini tutmuştur. Yağmur yağdığı zaman oralar hep serin olurdu. Oralar dediği yer serin olan yerlerin isminin yerini tutmuş. Diyelim ki memleketim, diyelim ki Adana, diyelim ki Trabzon. Buraların isminin yerini tutmuş. O zaman oralar sözcüğü işaret zamiridir. Kim bunları topladı da sepete koyup sattı bilmiyorum. Bunlar dediği meyve ya da sebze olabilir. Ne olabilir mesela? Biberleri olabilir, elmaları olabilir. İsim kullanmamışım. Onun yerine onları işaret eden bir sözcük tercih etmişim. İsmin yerini tutan bir sözcük. İsmin yerini tutan sözcüklere zaten zamir denir. Bunları sözcüğü de burada işaret zamiridir. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Bir sonraki etkinliğimiz büyük şairimiz Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanat şiiriyle ilgili buradaki kişi zamirlerini yani şahıs zamirlerini bulmamızı istemiş. Farklı zamirler de olabilir ama biz burada sadece kişi zamirlerini bulmaya çalışacağız. Haydi birlikte bakalım. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Bildiğiniz üzere kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlardır. Sen sözcüğü ikinci tekil kişinin isminin yerini tutmaktadır. Bizim diyarımız da binbir baharı saklar. Biz yine birinci çoğul şahıs zamiridir, bunu biliyoruz. Tabii ki kişi zamirleri cümlede ekler alabilir arkadaşlar.
Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek. Sen ikinci tekil şahıs zamiridir. Biz ise yine birinci çoğul şahıs zamiridir. Sen kubbesinde ince bir mozaik arar da, sen ikinci tekil kişi zamiridir. Bizi sarsar bir sülüs yazısı görsek duvarda. Biz birinci çoğul şahıs zamiridir. Bize heyecan verir bir parça yeşil çini. Yine bizim birinci çoğul şahıs zamiri olduğunu söyleriz. Sen raksına dalarken için titrer derinden. Sen sözcüğünün ikinci tekil şahıs zamiri olduğunu görüyoruz. Bizim de kalbimizi kımıldatır yerinden. Biz sözcüğü birinci çoğul şahıs zamiridir. Sevgili öğrenciler, böylelikle etkinliklerimizi tamamladık. Sizler de bol bol soru çözerek bu konuyu pekiştirebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.